Uzmanlar Türkiye'yi büyük bir depremin beklediğini söylüyor. Peki bu büyük deprem nerede olacak? Yer bilimci ve Bilim Akademisi üyesi Profesör Doktor Naci Görür deprem beklediği yerleri açıkladı ve deprem beklenen yerlerde acil olarak önlem alınması konusunda uyardı. Özellikle Marmara bölgesindeki fay hattındaki hareketliliğe dikkat çekmesi herkesi endişelendirdi. Profesör Doktor Naci Görür deprem beklediği bölgeler hakkında tedirgin edici açıklamalarda bulundu. Katıldığı canlı yayında konuşan Görür, bazı araştırmacıların Tekirdağ fayı üzerinde yaptığı araştırmaları kaynak göstererek bu fayın güneyindeki blokta stres yoğunluğu kuzeye nazaran on gibi daha fazla olacak. Buranın jeolojik yapısı gereği kuzeyden daha fazla hasar verebilir. Bursa, Yalova, Gemlik, Bandırma, Biga depreme hazırlanmalı. Deprem güneyde olmasa bile vereceği hasar kuzey bloğundan fazla olabilir ifadelerini kullandı. Görür şunları da ekledi. Depremi Marmara Denizi'nin altındaki Kuzey Anadolu fayının kuzey kolu üzerinde bekliyoruz. Gölcük'ten Tekirdağ'a kadar fay hattı. O kesime kolaylık olsun diye Marmara fayı diyoruz. Bütün dikkatler burada. Böyle olduğu zaman zannediliyor ki deprem sadece burada olabilir. Hasar burada olur. Diğer yerlerden dikkatimizi çekiyoruz. Yapılan son araştırmalarda bu fay boyunca biriken stres. Stres deyince birim alana düşen kilogram cinsinden kuvvet anlaşılmalı. Fay düzlemi üzerinde stres birikiyor. Anadolu batıya doğru her sene iki buçuk santim kayarken kaydığı yerlerde sorun yok. O fayın kuzeyindeki ve güneyindeki bloklar. Bazı yerlerde bu hareket sürtünme nedeniyle takılıyor. O takıldığı yerde sürtünme kayma kuvvetinden daha fazla oluyor. O nokta itibariyle kayma takılıyor. Anadolu bloğunun hareketi devam ediyor. Takıldığı yerde deformasyon oluyor. Ta ki kayma kuvveti sürtünme kuvvetini aştığı an. Orası bir anda kırılıyor. Açığa enerji çıkıyor ve orada deprem oluyor. Peki beklenen deprem kaç büyüklüğünde olacak? Bu stres şu anda Kuzey Anadolu fayının bir Adalar fayı segmanıyla Kumburgaz fayı üzerinde kilitli. O nedenle Marmara'da deprem olursa ya Adalar fayı üzerinde olur, bu aşağı yukarı kırk üç kilometredir. Tamamı kırılırsa maksimum yedi büyüklüğünde deprem üretir. Veya Kumburgaz fayı Yeşilköy Silivri açıklarında uzanır. Bu altmış beş kilometredir. Bu kırılırsa da minimum yedi nokta iki büyüklüğünde deprem üretir. Tekirdağ kısmı tartışmalı. Oraya girmeyeceğim. Dolayısıyla dikkatlerimiz orada. Marmara fayı kırıldı kırılacak. Kırılırsa maksimum yedi nokta iki büyüklüğünde deprem üretecek. Halbuki yapılan çalışmalar gösteriyor ki bu fayın güneyinde stres birikimi kuzeyinden çok daha fazla. Marmara'nın güney kısmında.
Evet, Naci Görür'ün açıklamaları bu şekilde. Uzmanların her fırsatta dile getirdiği büyük deprem için mutlaka önlem alınmalı. En azından kendimizce deprem çantası hazırlayıp üzerimize düşeni yapabiliriz ve bu videoyu paylaşarak insanların bilgilenmesini sağlayabiliriz. Sizce Marmara'da uzmanların da dediği gibi büyük bir deprem olabilir mi? Yorumlarda mutlaka yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.